Eyüpsultan Belediyesi ilçede sürdürdüğü kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında Alibeyköy Mahallesi Garajüstü Kentsel Dönüşüm Ofisi'ni hizmete açtı. Açıldığı günden itibaren garajüstü sakinlerinin ofise ilgisi yoğun oldu. Vatandaşlar bölgelerinde yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili bilgi almak, başvuruda bulunmak için ofise geliyorlar. Hafta içi her gün sabah 9 ile 17 saatleri arasında hizmet veren ofiste çalışanlar gelen vatandaşların tüm sorularını cevaplıyor, gerekli bilgilendirmeyi yapıyor.
Valla şimdi bak ben bir şey söyleyeyim. Vatandaşı anlamaya çalışıyorum, anlıyorum da. Şimdi onlar mahallelerinde yaşadığı bölgelerden ayrılmak istemiyorlar. Şimdiye kadar belki ilgilenmediler, sustular. Ama baktılar ki Çevre ve Şehircilik Bakanı, sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'u da efendim iki yakada da efendim iki İstanbul yapacağız deyince bunlar tabii korkmaya, çekinmeye başladılar. Ben Bahçeli Evler'den biliyorum. Zemin aman aman öyle sağlam değil tabii bu bölgelerde sonuçta. Ama vatandaş hem Bahçeli Evler Belediyesi olsun, yanımızda bir belediye, çok ciddi bilgiler alıyorlar. Aman efendim uzaklara gitmeyelim, götürmeyelim, buralarda dönüştürelim evlerimizi, mahallelerimizi, ne istiyorsanız bir araya gelelim, bir an önce kazmayı vuralım. Yani bu işin şakası yok. Yaptınız, yaptınız. Bunu hem belediye başkanlarımıza söylüyoruz, hem hemşerilerine bir adım atıldı, atıldı. Atılmadıysa devletin şakası yok. Geliyor yani.
Evet.
Devlet diyecek ki arkadaş bu iş olmaz. Bu coğrafyada ya da bu mahalle, bu yerlerde artık yaşayamazsınız, bu evlerde yaşayamazsınız. Biz yeni yeni kentler kuracağız. Sağlam zeminler bulduk, devlet arsası. Orada size ev yapacağız, sizleri oraya taşıyacağız. Yani bunun da bir telaşı var. Ama dediğim gibi Sayın İstanbul Belediye Başkanı da Ekrem İmamoğlu da benim böyle bir bütçem var, ben bütçem yok, bunun altında kalkamam dedi. Bunu deyince de tabii oradan açıklamalar geldi bu defa hükümetten. Bu işin şakası yok. Belediyeler bu konuda bir an önce adımlar atar. Efendim hemşehrilerine ve tabii ki tabelalara sahip çıksınlar. Eyüp Sultan gene kalacak belki öyle o isim ama yani orada belediyelik olur mu olmaz mı bilemiyorum. Eyüp Sultan'ın her tarafı da taşınamaz tabii.
Aynen.
Ama yerinde efendim dönüşüm yapmak istiyoruz, burada kalmak istiyoruz diyen vatandaşlarımız bir an önce efendim çabuk olsunlar. Onu söyleyeyim. Evet.
Evet.